Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni kanalın yeni videosu, ilk videosu hatta. Ling olmasını istedim. Çünkü en çok oynadığım kahraman ve zamanında global olduğum kahraman Ling. Hem karşının pikleri güzel oldu. Bizim de hasarımız fazla, karşının A P hasarı fazla. Harikleri var, Joy'ları var, Loy'ları var. Umarım keyifli bir maç geçer. Şuradan hemen böyle aldıktan sonra küçüğü keseceğim. Çünkü gold koridoru yukarıda. Normalde bunu aldıktan sonra maviye gidip sonra buraya dönüyorum. İlk başta gold'a gank atmak için. Mistar bayağı Franco'nun üstüne doğru oynadı ya.
Beni yakalayabileceğini mi sanıyorsun?
Ben maviyi de alalım şuradan. Link'le bu sezon T R'de otuza kadar falan gittik. Ondan sonra tekrar geri düştüm. Şu an yetmişlerde falan bir şey olması lazım.
Gerçeği bulmak için
Bilen var, bilmeyen var. TikTok'ta yayın açıyorum. E, normalde de bazıları sabah yayın açtığım için işten geldikten sonra solo giriyorum. O yüzden hani fazla kazanma şeyi olmuyor. Bunu oynarız kanka bu arada.
Adımlarına dikkat et.
Güzel. İlk kanı bizde kaldı. Yengeç önemli miydi o kadar? <laughs> Evet. Aa, yengeçlere falan buff da geliyor artık. Yengeçlerin değeri artıyor. Joy burada. Smite atacaktım, olmadı. Yetişemedik. Neyse ben şuradan bir çıkayım. Şu Joy'un canı az gibi sanki. Sana da şöyle bir smite. Güzel. Buradan kilidi aldık. İki kill'le güzel başladık. Minsc bizim hard counter'ımız zaten.
Sözde kötü adam
Smite attı. Turtle var. Ama girebilir miyiz acaba? Benim de smite'ım yok çünkü. Karşının wombo kombosu falan çok tatlı böyle. Tigreal'leri var, Mist'leri var, Loi'leri var.
ufaklık.
Hani o yüzden ona gelmememiz lazım. Gelirsek büyük ihtimalle sıkıntı yaşarız. Bir de late'e çok kalmaması lazım oyunun. Hani böyle dakika on üç on dört gibi bitse tatlı olur bizim için. Geldim burada Miss dört de var mı? Aha, Miss ulti atmış lan. Ölmem herhalde burada ha. Kral neymiş bu ulti bir bitmedi ha. Joy gelir mi buraya? Kanka buna biraz destek atarsanız alabiliriz. Tigreal falan da burada. Loy da burada. Mavim de yok ya. Ah be. Erken smite attım bak ama. Erken attı gitti, şeyde kaldı ya. Irithel de kulenin altına mı girmiş yukarıda? Aynen. Kulenin altına girip ölmüş.
dört olmasına oğlum sen öldükten sonra olmadı mı oğlum? Joy Smite erken atınca olmadı. Benim de zaten enerjim yoktu. W ile Smite'i birleştiremedim. Başaramadık abi. Neyse yapacak bir şey yok. Bizim şu an farmımız çok iyi. Böyle devam etmem lazım farmlamaya. Kanka bunu bir tur oynarsa düşürür müyüz?
Hangimiz daha hızlı görebilir?
Çok üstüne gittiğim gibi sanki. Joy da burada. Oynadık buna. Hoppa şöyle bir çıkalım.
Adımlarına dikkat et.
Franco yakaladım mı onu? Gerçi Franco'nun da ultisi yok. Ay. Kimi de çok şey olmuş arkadaşlar ya. Kimi midde oynaması aşırı zevkli olmuş yani. Hasarı falan da var. Bir de ultisi W'su falan derken güzel de tutuyor bazen. İşe yarıyor yani artık. Bir de Kimmy'nin bir bug'u var ya, böyle sürekli ateşe spamlıyorsun, böyle hedefe gidiyor.
Her sokağında dolaştım. Evini hiç bulamadım.
Ama orada Joy'un üstü oynamam hataydı ya. Haritaya hiç bakmadım, geldiklerini görmedim yani. Maşallah dediğimizde yaşamıyor maşallah. Hadi lan ulan ufak bir ince lan. O oradan yeşile döner mi?
Gerçek
Yeşili var mı ki onun? Bir bakayım ben şöyle. Var da dönmeyecek herhalde. Mavisi de var. Çalar mıyız? Şöyle bir dızlasak inceden çaktırmadan. Nice oldu. Tamam, bunun maviyi bir dızladık biz. Şuradan şöyle hafiften baba kaçan zil. Ama şimdi bizim maviyi korumamız lazım gençler. Aa, İlyo yukarı ulti atmış. Ben gördüm onu ha. Şşt, şşt. Louis var lan orada. Irithel çok yakalanıyor ama ya. Kanka karşıda Louis var, Joy var. Bu kadar önde durmanın manası yok. Haritada gözükmüyorlar. Ki Louis haritada gözüktü aslında.
Hangimiz daha hızlı görebilir?
Bakalım haritayı keseriz belki. Harita biraz açılırsa benim smite'ım da geldi. Aa, Louis'in canı da hangisine gitsek acaba ya? Dur şöyle bir izleyeceğim biraz. Louis'e gidiyorum. Harita buradan geliyor. Tigreal falan da geliyor. Çık kanka çık. Şimdi bizim tankımız yok, midimiz yok. O yüzden o turtle'a girilmez zaten.
Hissettiğim kulağımda çalan şarkıda, zamanın durduğu hepsi hala içimde.
Çalabilir miyiz? Çalarız belki ama düşmeye de gerek yok. Risk atmaya gerek yok. Buraya da yetişemedik. Ya şu an tamamen oyun bize bakıyor ya.
Birer ipucu attı.
Benim düşmemem lazım ki rakipler biraz korkarsa. Baba çok düştüm ya. Ha? Joy da banlamadık. Şu pik açıkta kaldı.
Beni yakalayabileceğini mi sanıyorsun?
Lo'ya bak burada. Benim mavi vermemem lazım. Adamlar eğer maviye basarsa benim oyunum da biter. Maviye basmazsalar devam ederiz.
Kimseye güvenin olmadığı bir dünyada her şey zaten ölmüş demektir.
Şu an mavi aşırı önemli. Yani farmlamama destek olan tek şey bu.
Demek kaçan kovalanır oynayacağız.
Karşı takım fight'ta kalmaya devam ederse backdoor bile atabiliriz. Sakin olalım yeter. Güzel mis düştü. Joy'u da düşürürsünüz. Ultisi yok sanırım. Lord da bize geldi. Şu Joy'u da ben oynayayım bir kere ya üstüne. Abi Tigreal tutar mı bizi? Lan dur. Abi de ufak bir canım olsa belki devam edebilirdim. Kılıçlar içeride kaldı da. Tigreal'in de ultisi olabilir hala. Red'im çıkacak.
Geride kalma ufaklık.
Lord'a kadar çok böyle action olmadan böyle sağda solda düşürebileceğim şeyleri düşürmeye çalıştım. Turtle iki tanesini aldılar. Birini zaten yanlışlıkla smite attığı için aldılar. Hani en az kapışamadık yani öyle söyleyeyim. Smite'ı çok erken attı.
Bu şehir bir fare labirenti ve çıkış yolunu sadece ben biliyorum.
Şu an farmım iyi ama Joy falan da hiç düşmemiş daha. Bunu oynar mıyız ki ya? Yanın, aa bak burada biri var. Düşürürüz bunu değil mi? Keşke bunu ulti atmana gerek kalmasaydı ya.
Daha hızlı
Senin arkandan kim geliyor kanka? Sen niye böyle bir şey yaptın? Güzel, bu da düştü. Lord var ama smite'ım yok. Lord'a da giremezler herhalde. üç tane eksikleri var. Mavim yok ama ilk önce şuraya ittireceğim. Kanka dur. Smite'ım yok. Oğlum smite'ım yok. Ne yapıyorsunuz lan?
Bütün sırların birer ipucu artık.
Tam Joy üstte. Tamam Lord'u aldık güzel. Şimdi benim maviyi almam lazım. Chill bir oyun geçiyor ya. Hani karşı takım çok böyle fight'ta olunca bizimkiler de düştüğü için çok fazla etliye sütlüye karışmadım.
Adımlarına dikkat et.
Garanti oynamak istedim yani. Farmını topladıktan sonra Ling zaten hasarı güzel bir çar. Ultilerine döndükten sonra bunu oynar mıyız kanka acaba ya? Ha? Lord da buradan geliyor ama.
Gece çöktüğünde bu şehir bittiğini anlıyor.
Şuradan bu şöyle kaçar. Leo düşmedi değil mi? İyi. Leo Mort da yaptı. Lan redimi döneceğim. Leo'nun canı yok. Base atıyor. Mister karşılıyor onu. Franco Joy ultim attı ya. Kaçırdım ben orayı. Şu an tek çekindiğim çar Mister.
Melek ve şeytan aynı masada oturur. Ben nerede oturuyorum dersin?
Ölümüne de o çıktı. Ultim varken tabi sıkıntı yok da ultim yokken sıkıntı büyük. Bunun mavisi var. Tigreal beni tutabilir. Şunu şöyle düşürelim. Güzel Joy'u da düşürdüler orada. Şöyle ben de gireyim şuraya. Nice solo. Çok iyi topladık burayı. Maviyi çalamadım. Smite diff'i koydu ama olsun.
Bu şehir bir fare labirenti ve
Baba on iki olsaydın ya be. Dakika on iki olsaydın çok tatlı. Franco ne yapıyorsun? Franco ne yapıyorsun lan? O safı vardı değil mi? Pardon. Ben dedim lavuk niye gelmiyor? İki güzel hareket birden izledik Allah çarpsın. Franco <laughs> güzel ama oynadı. Harit'in de safı varmış üstünde.
şehrin rüzgarı, kulağımda çalan şarkı, bulduğu hepsi hala
Helal lan Pikachu. İrtel'i çok kızdırdınız ama. Ölü de artistik yapanın late laf olmaz kardeşim. Layla atasözü. <laughs> Layla Mia. Şu an farm çok iyi. İrtel'in de farmı çok iyi.
Burada iyilik yapan tek kişinin sözde kötü adam olması ne ironik ama.
Dur lan. Düştün kanka sen. Son anda gördüm kral seni. Evet. İşte şu bahsettiğim şey şu işte. Lavuğun ultisi de bitmiyor. Öyle bir ulti. Şimdi mavisi çıkacak. Mavisini alalım. Lord var yirmi saniye sonra. Lord alsak daha garanti oluruz gibi ha. Şu maviyi bir dizleyelim da. Oyun istediğimiz şeye geldi ya. Düşündüğüm zaten buydu. Kanka bunu ben alayım. Ondan sonra fight'ta benim şeyim bitiyor. Mavim bitiyor. Bok gibi ortada kalıyoruz öyle. Şurayı da ittireyim Lord'a girmeden önce. Joy'leri var. Lord biraz sıkıntı olabilir. Çaldırmamam lazım. Joy on üç de var gerçi ama. Tamam, Joy'e ulti atacak mı? Joy de piyasada. Joy de burada. Bayağı fight'e giriyorlar ya bizimkiler. Oraya mı gitsek acaba? Neyse dur ya, Lord'u alalım boş ver. Fight görünce dayanamıyorum. İlk başta fight'tan çekiniyorduk ama. Bak hala ultisi duruyor ya çocuğun.
Şunun ultisini almanız var ya, çok iyi olur bana. Orada onun ultisi olmasaydı var ya, büyük ihtimal üçünü de kesmiştik. Kanka o kadar da fight döndü. Mister nasıl ultisini atmaz ya? Demek ki adamlar bekliyor yani. Benden başka ultisini kullanabileceği çarda Leomord falan olabilir belki de, o da Leomord jungle'da yine güzel gitmeye başladı ha. Mister yok, böyle bir Louis'i falan görürsem inceden kesebiliriz belki. Yani doğdular ya. Lord kafa atsa
Gerçeği bulmak için savaşıyorum.
en azından kule düşse de biraz bir kafa atsa da. Aha harita. Ah be, yetişemedim, geç gördüm. Kanka canım bir de. Canındaki elemanlar sıkıntı, sen neysin de. O Mister'lı Tigreal var ya. Beni perişan edecekler gibi duruyor sanki. Neyse midi düşürdük, alt kule de gitti. Kardeşim burada dörde dördüz güzel. Louis da düştü. Aha Mister ulti altında, manyak, öyle ulti mi atılır lan? Oynuyor herhalde. Aha. Nice oğlum, güzel oyunlu. M V P almışızdır diye düşünüyorum. Bir kere düştük. Gallian'a geldik, orada Joe'yu kesebiliriz sandık. Arkasından Noel'e Tigreal çıktı. Haritaya da hiç bakmadık. Yıldızım da çok düştü ya. Ye-, sabah yayında oynamak aşırı sıkıntı. Yani sabah beş altı gibi yayın açıyorum. ona kadar falan devam ediyor. O ara güzel arkadaşlar gelmiyor yani, öyle söyleyeyim. T R, o T R'den düşmüşüz, tekrar girmişiz gibi bir şey olmuş. doksan beş olmuş. Ama hiç M M R kasamadık yani artık yani. otuzdan sonra bir tık saldım gibi. Güzel oyunda, herkesin eline koluna sağlık. Abone olmayı unutmayın. Yeni kanal. Hemen diğer videoya geçelim. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım keyifli bir maç geçer. Elimde Wanwan var. İlk oyun jungle oynadığım için ikinci oyun A D C koridorunda oynamak istedim ama jungle'da tanıdık. Jungle'da Askent var. O da YouTube'u, TikTok içerikler üretiyor. Gus ağırlıklı. Bakmak isterseniz ki daha önce denk geldiyseniz bilmiyorum artık. Yine bakabilirsiniz. Karşımda Melisa var. Melisa'nın ismi de YouTube.
Yemini bundan ibaret.
Bakalım nasıl bir oyun olacak. Şöyle şuraya bir kafa atayım.
Ama senin yaptığın hata.
Hamlelerini çoktan gördüm.
Hata. Şimdi onun skill'i döneceği için üstüme geliyor. Cam da bastı. Adamsın lan Quaresma. Yemin ederim var ya, geldiğini ben bile fark etmedim.
Ne kadar
Melisa düştü. Yattan aşağı.
hiçbir şey anlamıyorlar.
Baba hemen şunu şuradan bir temizleyelim. Şuradan acaba biraz gold yer miyiz? Belerik toptan atıyor da ben oraya gelirsem görür. İyi falan da geldi. Bak gel boş ver, Allah'ından bulsun. Franco'ya bak, fiske atıyor. Oğlum manyak mısın lan sen? Neler yapıyorsun sen öyle? Fiskesi yok bunun, oyna. Güzel, bende kaldı. Gold'u kim aldı bilmiyorum ama gold da bize kaldı herhalde. M S var diyor. Az önce de benim internette sıkıntı vardı. iki yüz M S'de oyun oynadım. Baş, beş bir başladım oyunu beş beş falan bitirdim. Şurada mısın? Buradasın. Kaçar mı? Kestin onu. Ama ben ultim var sandım kanki. Ulti şimdi geldi ama Franco var burada. Benim de ilhamım var. O Melisa'nın ilhamı da dönmüştür ama. Franco'ya bak, beni arıyor. Çılgın. O bu Franco'ların hepsi çılgın ha. Hiç şakaya gelmiyor gerçekten. Aa, şurada bir ultim olacaktı. O zaman Melisa'yı da sektirirdik. Acaba, acaba lan. O da dört olacak ama. Gel gel kanka, boş ver, Allah'ından bulsun. Bu buraya bir W atarsa ikimiz de mefta ha. Neyse. İyi kaçtık. O da görünürde yok herhalde, base'e gitti.
<laughs> O zaman sıraya
Ya gitmemiş. Biraz daha canım olsaydı durabilirdim belki. Ya Franco bak, işin bokunu çıkarttın ama. Ne yapıyorsun oğlum burada ya? Git şöyle bak, yukarıda adamlar panayır yapıyor. Bak canımın iç... Oo, iyi falan da gelmiş. Burası tehlikeli. Franco var ya, ultisi yokken fiske attı üstüme, W bastı falan, değişik bir şeyler yaptı. Ultisi gelince kim bilir neler yapar. O bak, bu adam çok tehlikeli. Delidir melidir. Perişan etmesin bizi, dikkat et.
Hayaller kurma. Sen benim dengim değil.
Şuna şöyle ultimi açıp hop, vuramadım lan. Aslında bence vurmuştum ama neyse. Bu neyse kelimesini çok kullanmaya başladım neden acaba? Aha ulti attı. Kanka şuna bir demeç.
Uygulaması
Ah be, çaldı. Ya bu hep böyle ya. Vallahi bak bu arada TikTok'ta yayın açıyorum. Söylemiş miydim ilk videoda hatırlamıyorum ama gelmek isteyen varsa orada e, açıklamada link var. Oradan gelebilirsiniz. Takip etmeyen de varsa ayrıca içeriklere de bakmanızı öneririm.
Takım arkadaşın katledildi.
Baba şu yengeci de ben bir kıtlayayım. Yengeçleri de buff mı? Gerçi şey denen buff ne zaman gelecek bilmiyorum. Belki birileri paylaşmıştır falan ama bu Gusion'a buff gelecekti. Ondan sonra nerf'e çevirdiler onu. Lancelot'a buff gelecek falan. Bir şeyler falan olacaktı. O muhabbet nerede kaldı şey yapamadım ya.
Adil bir dövüş olsun istiyorum. Bu yüzden on hamle önden başla.
Bak şimdi bunun ultisi var. Melisa ne yapıyorsun Melisa? Hiç senlik hareketler değil bunlar. Aa bak inşallah o öldüm lan. Ama gerçi çok da dibine girdim. Biraz da kaşındım. Biraz da kaşındım. Evet, hakkını veriyorum.
Katletti.
Yani ölmeye hak eden bir oyun oynadım yani. Takım güzel. O yüzden böyle keyifli keyifli geçirebiliyorum. Takım önde olduğu için ilk Ling maçında böyle çok az konuşmuş olabilirim. Şu an biraz çenem düşmüş olabilir. Takım tak, takım takım iyi olunca e, şey yapması kolay oluyor.
Ağlayacak.
Oynaması kolay oluyor ve oyuna çok fazla böyle fokus atmana gerektiren bir şey olmuyor. Sadece böyle baksan dikkatli olsan yeterli.
Teknoloji çağında sadece bilim gelişmedi. Dövüş sanatları da gelişti.
Bakalım umarım late'de bunun acısını çekmeyiz. Şu an full fokus oynasam sıkıntı. Geldim oraya baba. Fırtına da bitti. Ee, normalde ben Wanwan'a bazen doğa e, ne doğası pardon.
Dedi ki her dövüş sanatçısı kurallarına göre yaşamalıdır.
Gökkıran çıkıyorum, bazen de çıkmıyorum. Duruma göre değişiyor. Bu maç büyük ihtimalle alırım. Alfa var. Franco zaten üstümden inmiyor. Dyrroth da var. Bunlardan kolay ulti açabilirim diye düşünüyorum. O yüzden Gökkıran işimize yarar.
Heh, Kung Fu'yu filmlerden mi öğrendin sen?
Belo gel gidek cano. Ama gerçi Franco üstte, senin gelmene gerek yok kanka. Ha orada dursan olur. Şu farmı ben bir temizleyeyim. Melisa nerede?
Takımın bir kule yıktı.
Aa Melisa burada. Abi birileri geliyor herhalde buraya.
Üçlü birliğin kökünü kazıyana dek bana dinlenmek haram.
Kanka Franco bana zıplayıp ulti attın, onun ultisini bozsan yeterli benim için. Dyrroth'un spell'i ne, taşı mı var? Aa Dyrroth jungle'mış. Ben Alfa'yı jungle sanıyorum. Öyle bir şey var şu an oyunda, rahatlık var. Melo biz geldik cano. Bu benim üstüme zıplayacak. Fiskesi yok o zaman herhalde. Fiskesi olsaydı kesinlikle affetmezdim.
Şimdi ciddileşme zamanı.
Alfa midde bir şeyler oluyor. Melisa da burada. Alfa'yı düşürdüler. Şöyle üste doğru gidelim ya. Ha?
Bazılarına ne kadar dil döksen az.
Dyrroth var burada.
Dayak yemeden hiçbir şey anlamıyorlar.
Ultisi geçti. Şöyle bir ulti açsak. Franco auto Q mu atıyorsun lan? O niye oraya gitti? Vallahi Franco auto Q atıyor ha. Ulti sekmedi ama olsun. Orada Dyrroth'u aldık.
Gök kıranına çıktık. Bu saatten sonra alacağımız her kill vahşi bir adım daha yaklaştığımızın resmidir. Şuradan hemen şurayı da vuralım. Şunu da alalım. Van Van'la şöyle gezmek o kadar yorucu ki. Gerçekten çok yorucu, böyle sağ parmağımı hissetmiyorum, baş parmağım. Geliyorum Cano. Aa, Dairot Mayrot var lan. Oğlum oynayın lan, kaçmayın bunlardan.
Teknoloji çağında sadece bilim gelişmedi, sanatları da gelişti.
Kim var burada? Belo var. Ultim yok. Ultim şimdi geldi. Az önce ulti açsaydım bir şeyler olur muydu bilmiyorum ama. Ya oğlum bende kalması lazım ama benim Gökkıran'ım var. Nasıl da kalıyor ya? on stack ama Gökkıran Gökkıran'dır yani. Şöyle bir sek baba sek baba hop devam et. Evet. Biz buradan nasıl çıkacağız? Büyük ihtimalle çıkamayacağız. Olsun. üç doğru, buraya girdik. üç tane kill aldık. Bir çıkamayayım bir zahmet. Biraz böyle itemim, can çalmam falan olsaydı çıkardım ama. Oo, lobi yabancıymış. Oha oğlum, Avrupa'daymışız ya lan. O zaman bu YouTuber, karşıdaki YouTuber yabancı mı? Ya as bayrakları, as as. Yabancı YouTuber'ı tokatladım diye şey yaparım. Video başlığı yaparım.
Ben ne dersem o olur. Karşılık vermeyi aklından bile geçirme.
Ya of. İşte normalde böyle eğlenceli geçmesi lazım. Sonuçta oyun değil mi aga bu? Normalde böyle eğlenceli geçmesi lazım ama bazı oyunlar var, sinir stres sahibi oluyorsun. Gerçekten böyle insanı böyle sinirden stresten hastaneye yatıracak duruma geliyor oyunlar.
Dövüş olsun istiyorum. On hamle önce
Ama gerçi Franco çok Türk değil miydi arkadaşlar ya? Adam ultisi yokken üstüme fiske attı, W attı. İki levelde daha. Çok Türk hareketi oğlum bu. Bak bunun bir tarafında bir Türklük var. yüzde yüz var yani.
merhamet edeceğimi sanma sakın.
Anne tarafım baba tarafım bilmiyorum artık ama Franco'da bir Türklük var. Ben bir tane Doğa alsam mı acaba ya? Bir K O T çıkalım da. Şu an hani karşıda A D hasar tabi var üç tane. Ama doğayı gerektirecek bir şey yok. Franco Melisa'nın götünden ayrılmıyor.
Osmanlı Kral topraklarından izinsiz ayrılmamı yasakladı.
Ben de Beler'in yanına gideceğim. Melisa'ya...
Ama bu bir istisna.
Neyse onu söylemeyeceğim. Onu söylersem ayıp olur. Gitmişler mi kanka? Şurada, şurada olma ihtimali var mı? Yok. Last ulti açmış bebeğim.
Doğruluğu kötüleri cezalandır.
Gel kanka. Lord ittirelim mi? Üstü kimse ittirmiyor ama midi ittiriyorlar.
Örtülü yemini bundan ibaret.
Biz de Lord ittirelim bari. Ben şuraya bir gideyim de vahşi atıp geleceğim. Bir saniye. Ben bir vahşi atıp geliyorum.
Ay, iyi ölmedik ha orada. Ama salsaydın onu ben ulti açacaktım. Gerçi ulti kimse sekmezdi. Boşu boşuna ulti açmış olurum, iyi ki aldım. Bunda mı Gökkıran'ı var lan? Ne Gökkıran? Ama benim Gökkıran'dan daha az. Aga benim Gökkıran kesinlikle işlemiyor ya. Aha. Aa, kanka kanka. Aa, gizlenip gelmiş. Bak ben orada alfayı nasıl alamadım ya? Gökkıran'ın da vardı, benim almam lazımdı. yedi kilim var, sekiz asistim var. Güzel oyun geçiyor. Takımda üç kere ölen benim. Ama aşırı rahat oynadığımız bir maç olduğu için yani kolay gözüküyor. Hani isterseniz hard da oynayabilirim. Hani ölmeden falan ben muhabbet ediyoruz falan diye bu kadar çok şey yapmadım oyunu. Gideceğim, red'i alacağım.
Ustam dedi ki her dövüş sanatçısı centilmenlik kurallarına göre yaşamalıdır.
Az önce benim çünkü e, kilim çalındı. Red benim hakkım.
Hiya!
Belo yapalım mı bir oyun kanka senle? Bir vahşi atalım hadi.
Sen de bir dayak istiyorsun. <laughs> O zaman sıraya gir.
Bak bak Franco'ya bak, tam bir dızcı ya. Ya tam bir dızcı ya. Belo. Belo'da misleme var değil mi? Ulan sen de bir fiske olacaktı, neler neler yapardık. Kanka ben buraya giderim. Doğam olsa çok daha rahat giderim. Benim kaotik bitmiş miydi? Daha bitmemiş. Ne kadar gold lazım ona? Hemen bitecek. yüz otuz gold lazım. Şu aşağı bir hızlıyım ben o ara.
Onlar da işim bittiğinde birliğin ayakta duracak bir bacağı kalmayacak.
Onu tamamlarım. Terizla'da red mi var? Bana mı öyle geliyor? Vay be. Terizla red alıyor. Bak oyundaki rahatta görüyor musun? Terizla red alıyor. Şimdi buradan bir tane doğa yaptık mı kardeşinize? beş ve bir atarım, içim sızlamaz.
Bazılarına ne kadar veriyorsan at, dayak yemeden hiçbir şey anlamıyorlar.
Franco'nun ultisi olmadan tabii. Belo canım gel midi sal ya. Gel bir şey konuşacağız Lord'da.
Ustam dedi ki her dövüş sanatçısı centilmenlik kurallarına göre yaşamalıdır.
Geliyorlar mı lan onlar? Belo geliyorum. Hadi. Hadi vahşi mi ver? Ben o kadar vahşi atacağım dedim. Kestim mi? Kesemedim. Arkadaşlar sözümü tutamadım. Vahşi atamadım ama manyak attım. O da burada olsaydı onu da keserdim. Ama yapacak bir şey yok. Gelmedi yani. Oyunu şöyle kapatalım. Güzel oyun. Keyifliydi. Oyun rahat olduğu için muhabbet ettik. Daha çok hoşuma gitti. Keşke her oyun, her oyun böyle geçse.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın ve beğeni de atın lütfen. Yeni kanal, desteğinize ihtiyacım var. O yüzden lütfen desteğinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.